Evet. Bugün e, büyüteç açacağız sizlerle birlikte. Dün bir tane short çektim arkadaşlar, deprem oldu diye. Gerçekten çok kötü sallandı. Yani işte başka ne diyeyim bilmiyorum. Şimdi eğer bu videoya üç like gelir, pardon, kaç like gelsin? dört like gelirse dört like gelirse soru cevap videosu çekeceğim. Merak ettiğiniz soruları yazmayacaksınız tabii ki. Ben sizin merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. İlk önce Bluetooth diyecektim az kalsın. Büyütecimizi açalım. Aa, çok güzel, küçücük. Bana bana özel. Şu an beni görebiliyorsunuz, bakın. Şu an sarhoş gibisiniz. Sakın kameraya bakmayın. Evet. Şimdi ben de size bakıyorum. Şu an beni bazı görenler var. Ben de kamerayı inceliyorum. Siz de beni inceliyorsunuz. inceliyorsunuz. Bakın, beni inceliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle bir büyüteçimiz. Ve ben hesap makinesi açmıştım. Onun şeyi gitmişti. Ee, şey videosunu çekememiştim. Onu da göstereyim. Bakın şöyle hesap makinemiz. Şöyle basıyorsunuz işte, şöyle çıkı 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 yazıyorsunuz. Ondan sonra çarpıyorsunuz işte, çıkı çıkı yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya yazıyorsunuz. Sonuç gösteriliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Depolamam dolduğu için hemen videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.